Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı bayramlar. Evet, şimdi bakacağız. Marmaray'dayız biz şu anda. Bakacağız tramvayın boyu ne kadardır? Kaç dakikada uçtan uca gidiyoruz. Evet, şu anda bir ucundayız. Ve diğer ucundan şimdi hareket etmeye başladık. Evet, yürüyoruz şu an. Bakalım ne kadar bir sürede diğer ucuna varacağız. Evet, ilerliyoruz. Şu anda 58 saniye, 59.
I'm on the phone
Evet, yürüyoruz. Hareket halindeyiz şu an. Hiç beklemeden devam ediyoruz. Şu anda hareket halindeyiz. Gördüğünüz gibi bir ucundan bir ucuna 1.58, 1.9, şu anda 2 oldu. Evet. Bugün de hava yağışlı, yağmur var. Kurban Bayramı'nın ikinci günündeyiz. 10 Temmuz 2022 Pazar. Çok merak ettim. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Evet. Evet arkadaşlar. Sonu göründü şu an.
Next station, Cengiz.
İşte bak 8.30'da. Ertesi gün tatil ama kardeşim.
Evet arkadaşlar. İşte sonuna geldik. 3 dakika 25 saniye. Evet. Binmiş olduğumuz Marmaray'da tramvayın uzunluğu bir ucundan bir ucuna yürüyüş mesafesi tam 3 dakika 25 saniye. Hepinize teşekkürler. Hayırlı bayramlar.